Merhaba arkadaşlar, ben Alaaddin Yılmaz. Evet arkadaşlar, bugün sütlaç yapacağız fırında. Tam bir kıvamda yapmak için de ölçekli çalışacağım bugün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki çay bardağı şeker ayarladım böyle. Burada bir yemek kaşığı nişasta var. Burada bir su bardağı pirincimiz var. Yıkadım ben bunu. Bir litre de sütüm var. Bir adet de vanil, vanilyam var arkadaşlar. Burada da üç su bardağı su koydum arkadaşlar. Şimdi altını yakıyorum. Pirincimi de ilave edeceğim içine. Suyu çekene kadar bu kaynayacak arkadaşlar. Ondan sonra suyu kaynadıktan sonra, su bittikten sonra içinde sütünü ilave edeceğim içine. Sonra geri kalan malzemesini ayarlayacağız. Evet, şu anda bir tencerede bu tarafta yapıyorum. Aynı ayarda oraya da yapacağım. Çünkü bir tenceredeki ayarı bozmak istemedim. Ayrı ayrı yapacağım. İkisinin de ayarı aynı olacak arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi bak yumuşadı pirinçlerimiz. Suyunu biraz daha çeksin. Sütünü ilave edeceğim. Evet, bu şu an kıvama geldi. bir kilo sütümü hemen ilave ediyorum içine. Şimdi orta derece ateşte kaynatacağım arkadaşlar bunu. Biraz şöyle karıştırayım. Güzel. Şimdi içine iki bardak bundan ilave ediyorum şeker. Bu bir. Şu da iki. Yani ben daha çok şekerli seviyorum diyorsan biraz daha fazla at. Ben şeker kullanmam, azıcık şekerli istiyorsan bir bardak at. Sana bağlı. Şimdi ben bunu ufak ufak böyle karıştırıyorum. Birazdan bunun içine şeyini de atayım önce. Vanilyasını da atayım. En son pişmesine yakında nişastasını böyle ufak bir suda çırpıp içine salacağım arkadaşlar. Vanilyayı da attım gördüğünüz gibi. Bir paket. Sütümüzü ilave ettikten sonra başından tabi ayrılmıyoruz. Sürekli böyle karıştıracağız kaynayana kadar. Yoksa dibi tutar arkadaşlar. Pirinçler içinde yapışır tencereye. Ondan sonra yapmış olduğumuz iş bunlar olur. O yüzden başından ayrılmıyoruz. Bak şu anda görüyor musunuz? İkisini de kontrolümün altında. Bir soldan karıştırıyorum, bir sağdan karıştırıyorum yani.
Ama gerçekten olduğu zaman da yemekten sonra buz gibi şöyle lezzetli bir tatlı yani. Ramazan aylarında Ramazan aylarında vazgeçilmez tatlardan bir tanesi de zaten sütlaçtır arkadaşlar. Üstüne de hafiften tarçın atacaksın bunu. on numara. Ben en çok bunu seviyorum zaten. Sütlü tatlılardan. Bundan şimdi ben akşamleyin iki tane, Allah izin verirse iki tabak yiyeceğim yani. Hiç şansı yok yani. İki tabak midede bu akşam. Bugün üşenmezsem eğer sahur, e, kendime sahur hazırlayacağım bugün. Sahurda böyle ne yenir ya da nasıl bir porsiyon bir şeyler hazırlayabilirim. Belki onun videosunu çekerim ama belki. Söz veremem şimdi ama bakacağız yani. Yorumlarda da isterseniz eğer çok ağırlık bir şekilde sahur menüsü de yaparız yani. Sahurda Alaattin Yılmaz ne yiyor? Evet. Evet, şu anda bu kaynadı. Burada nişastamız vardı bir yemek kaşığı. Hemen bunu biraz suyla ben sulandıracağım. Sonra sütümüzün içine tekrardan bunu ilave edeceğiz. Bu nişasta ne işe yarar arkadaşlar? Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Bu nişasta arkadaşlar sütümüzü biraz daha katılaştırır. Yani kıvam sağlayan ham madde diyelim biz buna. Şimdi ben bunu ilave edeceğim. Bunu karıştırıp kaynattıktan sonra seyredin, koyulaşacak. Şimdi karıştırıyorum. Şimdiden hissettim koyulaştı arkadaşlar. Bak saniyede koyulaştı. Hızlı bir şekilde sütlaçlarımı tepsiye dizdim arkadaşlar. Şimdi tepsinin içine birazcık su koydum. Ve fırına vermenin zamanı gelmiştir. Fırınımı iki yüz yirmi dereceye aldım. Sadece üstünü yaktım. En üst tarafa koyacağım tepsimi. Ve üstü yanacak ve kontrol ederek bakacağım yani şimdi. Fırının başında durmam lazım. Evet arkadaşlar, arka taraftakiler normal. Fırına sokmadım. Onları böyle taslara koydum. Bunları da fırından çıkarttım. Şimdi sıcak sıcak soğudukları zaman dolaba koyacağım arkadaşlar. Gerçekten güzel bir sütlaç oldu. Tam kıvamda oldu. Koyulu olsun. Tam kıvamda. Bu akşamleyin de böyle bir video oldu arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. İyi akşamlar herkese arkadaşlar.